Şimdi e, biz Ali abiyle buluştuk, sağ olsun beni e, evine davet eden kişi. Şimdi bu sabah dükkanlar e, kapalıydı ya, ben bir yorum yapmıştım işte cumartesi de tatil olabilir falan diye. Değilmiş. <laughs> E, dükkanlar öğleden sonra açıyormuş, saat üç, dört, beş gibi açıyormuş. Akşam on iki bir gibi kapatıyorlarmış. Yani bunu da öğrenmiş olduk. Şu an yani dükkanların hemen hemen hepsi açık, sabahki kapalı olan dükkanlar. Şimdi burası, şuradaki suyu görüyorsunuz birazcık. Önceden burası nehirmiş. Ee, nehiri kurutmuşlar. Buraya bir yol yapmışlar ve buraya metro yapmışlar. Ee, ama dediğim gibi bu bir metroymuş, havaraymış ama şu an inşaatı durmuş. Bunda tahminimiz doğru çıktı. Ee, buraya da böyle bir yol yapmışlar. Nehir gitmiş anlayacağınız yine burada. İran'da maalesef ki suları kurutuyorlar yani bir şekilde. Urmiye'de de bunu görmüştük. Oraya bir köprü yapmışlardı ve göl kurumuştu. Burası da aynı. Eskiden su ee, bayağı varmış. Ee, how many meter? three, five, ten,
Uh, more than ten meters.
ten meters.
ten meters, yes.
Wow.
Yeah.
Sen on metre su varmış önceden burada, yani on metre nehir gidiyormuş. Şu an için bu da kurumuş. Biz şimdi Ali abiyle beraber Harem-i Şerif'e gidiyoruz. Yani türbeye, oraya ziyaret edeceğiz. Bunun ismi de Monara'ymış. Ee, Monara'yı Harem-i Şerif'in önünden geçiyor diye veya o tarz bir şey söyledi. Onun için durdurmuşlar. Ama buraya kadar niye getirmişler onu da bilmiyorum. Yani şöyle bir, hatta şuradaki köprüde ee, this is bridge, e, old bridge, Railway bridge.
Yeah, yeah, yeah.
Köprüde eski bir köprü. E, Kom'un e, tarihi bir köprüsü. Yani şimdi onu da göreceğiz biraz sonra. Açacağım. Vay.
Yeah. Yeah, it was full of water.
E, şu e, köprüyü görüyorsunuz. Köprüden işte alttan böyle su gidiyormuş. Burası böyle e, Ali abi sordum dedim, elli metre var mı dedim. Vardır dedi. Suyun da yüksekliği dedi on metre, dediğimiz gibi su buraya taşıyormuş buradan böyle yani. Taşıyormuş geliyormuş yani. Böyle bir su yine maalesef ki mahvolmuş ya, şaka gibi ya. Buradan büyük bir nehir geçiyormuş ya. Büyük bir nehir geçiyormuş. İşte kurutmuşlar, yol yapmışlar falan filan. Very bad. Ee, Köprünün üstüne çıktık. Şimdi türbeye ziyaret edeceğiz. Su böyle yani. Su bitmiş. Daha gelmiyor. Kurumuş. Yani şurası gördüğünüz eskiden komple nehirmiş. İşte yol yapmışlar. E, üstten monoray yapacaklarmış. İşte Haram-ı Şerif'in önünden geçiyor diye büyük ihtimal durdurmuşlar. Yani bir şeyler olmuş ya. Burası acayip. Yani çok enteresan abi. Anlamıyorum. Bana koskocaman göl yani şuradan şöyle şuraya kadar ve yüksekliği de on metrelik bir dolu dolu akan bir nehir. Ali abiden cesaret alaraktan <laughs> geldik. Burası sol taraf bayanların girişi, sağ taraf erkeklerin girişi. Burada üst araması yapılıyor. Girelim, güvenlik sıkıntı çıkarmasın, ondan sonra açalım. Biz türbeye girdik. Türbeye girişte e, katı bir kıyafet yönetmeliği var. Kadınlar için e, çarşaf giymesi zorunlu. Yani bir bayan çarşaf giymezse e, maalesef camiye giremiyor. Böyle bir katı bir e, kural var. E, onun dışında kadınlar camiye girişte e, gümüş renkli kubbeden giriyormuş. Erkekler de e, altın e, kemerden giriyormuş giriş. Biz öyle bir şey görmedik. Direkt girdik bir kapıdan. E, kadınlar ayrı, erkekler ayrı giriyor. O bir doğru. Ama e, o da üst araması için. Kadınlarınkini kadın polisler, güvenlikler arıyor. Erkeklerinkini erkek güvenlikler arıyor. Erkekler oturuyor içeride. Şuradaki kapılarda da birinde yalnızca erkekler, diğerinde de yalnızca kadınlar oturuyor. Bayağı güzel bir türbe yalnız. Şöyle hemen duvarların parladığını görebilirsiniz. Şarjım az, inşallah yeter. Çok güzel bir avize bizi karşıladı. Namaz kılan insanlar var.
The Trump. Trump is over there. Yeah.
İnsanlar buraya. Bilgiyi vereceğim inşallah. Kamera kapanmaz. Bir gün burada insanlar namaz kılıyor, dua ediyor. Türbede geldik. Ee, az önce gerilerde karıştırmış olabilirim ee, cümleyi. İmam Rıza'nın kız kardeşi e, Fatıma Masume e, kabri şerifi burada. İnsanlar dua ediyor. E, ziyaret ediyor. Burası İran'daki en önemli ikinci yerlerden biri. Abiler böyle şey sürüyor. Böyle dua ediyorlar. Okuyorlar. Onunla af diliyorlar. Veya işte bir şey yapıyorlar.
Hemen Google'dan bilgiler serisine geçiyorum. Kamera çünkü az şarjı var. Ee, just one minute, maybe two minutes. Ee, böyle işte dediğim gibi güzel bir türbe. Burası şöyle bayağı geniş bir e, kubbesi var. Kubbe altın kubbe dışarıdan, onu da e, gösterebilirim yarın inşallah. Kum şehri İran'ın dini kalbidir ve Şialar için Meşhed'den sonra gerçek hac yerlerinden biridir. Kum şehri yıllarca büyülü bir atmosfere gebe kalmıştır. Bunun nedeni aylarca Ayetullah Hümeyni'ye ev sahipliği yapmış olmasıdır. Tabi bunun da ötesinde Fatıma Masume'nin İmam Rıza'nın kız kardeşi kabrine ev sahipliği yapıyor olması. İran hakkında birkaç kitap okuduğunuzda mutlaka Kum şehri satır aralarında geçecektir diye bir bilgi var. Kum şehri molla ve Kur'an okullarıyla dolu bir şehirmiş. Şehrin tam olarak neye benzediğini görmeden asla hayal edemezsiniz diye not düşmüş yazar. Gerçekten de öyle. Ee, Kum'un şu anki yaklaşık nüfusu bir milyonmuş. Birçok İslam okulu ve camisine sahip. Bunun nedeni ise Kum'un yedinci yüzyılda çok önemli bir Şii hac bölgesi haline gelmesidir. sekiz yüz on altı yılında sekizinci İmam Rıza'nın kız kardeşi Fatıma kardeşini ziyarete giderken Kum'da öldü. Yani burada vefat etmiş. Fatıma'nın gömüldüğü kutsal tapınak Kum'dadır. Yani türbesi burada, az önce gördük. Dünyanın her yerinden binlerce Şii Hacı adayı Fatıma'nın gömüldüğü tapınağı görmek ve ondan iyilik, sağlık istemek için burayı ziyaret ediyormuş. Ayrıca Ayetullah Hümeyn, Hümeyni'nin yaşadığı şehirmiş. Burada Şii İslam dersleri verirmiş. Neden bu kadar seviliyor? Şiiler on iki İmam rehberliğini İsna Aşeri'ye benimseyen topluluklardır. yedinci İmam Musa el-Kazım'ın kızı ve sekizinci İmam Rıza'nın kız kardeşi olan Fatıma kardeşini Meşhed'de ziyarete giderken Kum'da vefat etmiş. Fatıma aile üyeleri arasında benzersiz bir statüye sahipti. Çok sadık, zeki ve mütevazi birisiymiş.
آقای عابدی گفت باید دوره بنویسیم.
Başka bilgi. Ee, Şiilerin ee, dediğim gibi burası önemli bir yeri, merkezi. Ee, This is uh, maybe uh, silver color entry woman, maybe uh, man gold. Uh, girişlerde burasıymış. Yani biz öyle tahmin ediyoruz. Az önce Ali abiye söyledim de e, kadınların girişi yani gümüş kubbe mi diyeyim, kemerden giriyorlarmış. Erkekler de altın kemerden giriş yapıyorlarmış. Böyle devasa bir cami burası. Yani kesinlikle İran'a gelirseniz Kum şehrine gelin. Hoca oradan bilgi veriyor. Şu an işte dediğim gibi altın kubbenin altındayız. Böyle devasa bir ee, avize var. Bir de dışarıdan görelim altın kubbeyi, ondan sonra gidelim. Şöyle altın kubbeyi de görmüş olduk. Ya az önce girdik girişte, eyvallah normal girişte ama ya burası var ya, harbiden etkiledi beni ya. Şu e, gördüğümüz soldaki büyük kubbe içerideki, şurada da şu an altın kubbeyi görüyoruz. This is eh, only gold. Sadece altından bir ve abi ya çok farklı ya. Acayip şeyler hissettim şimdi var ya, girer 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 girmez. Şu e, minarenin, ne bileyim caminin şeyi aşırı derecede büyüleyici ya. Kesinlikle buraya gelin. İyi ki buraya gelmişsin abi. Şu an Kur'an okunuyordu. Her yerden Kur'an okunuyor. İnsanlar dua ediyor.
که قرآن باید برای دیگران هدایت نباشه، در حالی که این چنین نیست.
Abi şöyle şuranın ya
قرآن برای همه هدایت.
şey var ya, acayip derecede etkiledi beni ya.
متقون کسانی هستند که جهل نداشته باشند، نفی نخوان بکنن.
Muhteşem ya. Büyülendim ya şu an. Ve var ya anlatamam ya. Aşırı derecede güzel.
کسانی هستند که خالصانه برای فهم یک مطلب به قرآن مراجعه بکنند و قصد سوء نداشته باشند، تبیین نداشته باشند برای اینکه مقاومت بکنن در مقابل سخن حق، قرآن هدایت.
Buraya da e, halı atıyorlar. İnsanlar oturuyor gene, e, karışık ama erkek kadın fark etmiyor. Oturuyorlar işte, dua ediyorlar. Namaz kılıyorlar.
طبیعیه برای کسی که قصد این داره، اصلا قصد داره که هدایت نشه، از اول تصمیم گرفته که هدایت، این قرآن قاعدتا برای این نمی‌تواند هدایت باشه، بلکه گمراه کننده می‌تونه باشه برای قرآن برای
Abi şu kapının girişin güzelliğine bakar mısınız ya? Böyle biraz gideyim de tam ortalayayım. Abi çok güzel ya. Bayağı büyük bir kompleks aslına bakarsanız. Sadece türbeden, camiden ibaret değil. Ee, her şey var. İşte hediyelik eşya veya işte e, tesbihtir, namazdır, e, satan her şey var. Şurada da e, tatlıcı dükkanı var. Şeker satıyor, e, baklava satıyor, lokum satıyor. Her şeyi satan bir yer var. Abi burada e, on tane falan kapı var. Yani her yerden bir kapı var. on tane falan. Burası da tekrar farklı bir giriş. Dışarıdan giriş. Böyle bir büyük bir e, cadde var. Tabii ki de bu kompleksin hemen yanında e, normal bir cadde değil. Kapalı bir cadde. Böyle işte gene mağazalar falan var. Yani on kapıdan birinden giriyorsun. E, pardon. Şurada kaç tane giriş var bilmiyorum. Yani kompleks içine giriş. Komplekse de e, on kapıdan bir tanesinden giriş yapabiliyorsunuz. Tekrardan burada e, tesbih satıyorlar. İşte e, tatlı satıyorlar, yüzük satıyorlar, parfüm satıyorlar, koku satıyorlar. Böyle bir mağazalar var.
And you know, this is Sohan. Uh, uh, kind of sweet.
Sweet.
Yeah. Special to Qom. Called Sohan.
Soğan.
Yeah.
Which?
Yeah. All of them are Sohan.
Oh.
Different kinds.
Oh.
Yes.
Şöyle güzel tatlılar var. Nice. Böyle eski binalar var. Ee, belki yüz yıllık dedi Ali abi. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. Yani buralar hep e, dükkan falan. O tatlının ismi Sohan'mış. Aynı Türkiye'deki lokma benziyormuş. Onu da anlaştık Ali abiyle. This is e, şuveren. Drink.
Yes.
You we drink?
Yes. Okay.
This is e, two şuveren.
This one, this or this?
This is best one. You best one.
This is better.
Okay.
This is better. <laughs>
This is uh, mix uh, or uh,
Really? Oh, mix هم داری؟ Mix that.
mix.
Do you like mix?
Yes. Ee, böyle şimdi ikisini karıştırıp bir şey alacağız. Şuvelen. This is Tebriz City Center. This is mix.
Uh-huh.
Uh, no. Abi biz yine bunu aldık. İçiyoruz. Vallahi de dehşet bir şey de. Bu biraz iyi değil ama. Normalde ee, gayet güzel oluyor. Yani o ilk içtiğim var ya, efsaneydi. Bu o kadar değil ama yine de güzel. Şimdi biz ee, falafelciye geldik ama falafel yemeyeceğiz.
Sambusa.
Sambuse yiyeceğiz. Sambuse.
Sambusa.
Sambuse.
Sambusa.
Sambuse yiyeceğiz. E, içi işte vejetaryen oluyormuş işte. Ispanaklı ıspanaklı galiba. Patatesli işte, e, peynirli, etli falan. Ne istiyorsanız söylüyor musunuz? Şimdi onu söyleyeceğiz. Yiyeceğiz. Şöyle sambuselerimizi aldık Ali abiyle beraber deneyeceğiz. Burada da mango sos varmış. Bir de onu deneyeceğiz. Ee, çok sıcak ya. İçi patatesli ama gösteremiyorum. Hamur sıcak olduğu için yapışmış. Patatesli böyle çeşni. Ama ısırdığımda güzel geldi. Abi şöyle bir aldık. İçi patates dolu. Şöyle kat kat hamurun olduğu bir sambuse ve e, yağda kızartılıyor. Yani bizim çiğ börek gibi diyebiliriz. Burada tekrar fırına geldik. Onu gösterecek Ali abi. Burada da başka bir ekmek fırını var. E, kare şeklinde ekmek. E, ismi Berberi. Diğerinde Sangiri. Ekmek çeşidi. İkisi de farklı yani. Burada da başka bir caddeye çıktık. Şimdi komple artık çıkış, yani çıkıştan çıktık. Buradaki caddede yürüyoruz. Şimdi şöyle bir ekmek aldık Ali abiyle beraber.
Sangak. This is called sangak.
Sanger.
Sangak.
Lavaşın ismi Sanger. Bizim bildiğiniz lavaş gibi. Sabah fırında çekmiştik ya. Abiler aynı şekilde yapıyor. Şu an çok sıcak. Demirin üstüne koyduk. Onun için biraz soğumasını bekliyoruz. Deneyeceğiz. Veya şöyle bir Meşhur İran ekmeği. Güzel, lezzetli.
Very big.
forty santim.
Yeah. Old T Vs.
Yes T V. Şimdi bu gündüz kapalı olan dükkanlar var ya, onlar açıldı. Yani açıkmış daha doğrusu da işte akşamüstü açıyorlarmış. Gündüz hava sıcak, kimse yok diye. Şurada bir görüyorsunuz, Ferhat abinin arkadaşının evinde de görmüştük bir havan. Burada semaver, eski ütü, nargile, eski televizyon falan. Burası antikacı dükkanı.
Do you want to go?
No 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 no. Harbiden gündüz kimse yoktu. Bir ben yürüyordum. Diğer bütün dükkanlar kapalıydı.